Arka tarafından anlatsana. Ya bir kere hani bu senin başrolünde olduğun ve senin hikayenin anlatılacağı müzikal fikri nasıl doğdu?
Aslında şöyle, biz tamamen stand-up yapmak için başladık. Bir siyah perdenin önünde ben hikayelerimi anlatacaktım ama bu iki yılda o kadar çok Londra'da müzikal izledik ki benim beynim yandı yani. Yok hayır, <laughs> ben düz bir perdenin önünde çıkamam abi, yok ben ışık, dekor, kostüm istiyorum falan dedim. Menajerimi yedim. O da dedi ki haklısın, gel bunu dönüştürelim. Aslında şöyle başladı. Hikayemi anlatacaktım. Hikayemi anlatırken arkaya dekor gelecekti, müzik gelecekti, bilmem ne derken iş daha da büyüdü. Zorlu'yla konuştuk, Zorlu P S M'yle ve onlar hemen kabul etti ve işi büyütelim, daha büyük bir müzikal haline getirelim dedi. Ondan sonra Mehmet Ergen yönetmenimle görüştüm. Hikayelerimi anlatırken çok korktum. Yani beğenecek mi, bunları değerli bulacak mı, yapacak mı ve çok uzun süre beni dinledi, böyle korkuyla anlattım. Gerçekten bir zaman sonra sesim içime kaçtı. Yani bana ne tepki verecek Mehmet diye.
Tepkiyi göremiyorsun. Evet.
En sonunda oğlum bunlar çok değerli hikayeler, bundan inanılmaz bir şey çıkar dedi.